Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün olasılıkla ilgili 6 tane soru çözeceğim. İlk sorumuzda aşağıda verilenlerden hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz? Olayın olma olasılığı 0 ile 1 arasındadır arkadaşlar. 0 olur. 3 bölü 5 birden küçük bir sayı olur. 5 bölü 3 birden büyük sayıdır olmaz. 1 olur. İkinci sorumuzda demiş ki 10 kız ve 15 erkek öğrencinin olduğu bir sınıftan rastgele bir öğrenci temsilci seçilecektir. Seçilen öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığı nedir? Şimdi olasılıkta tüm durum istenilen durum bölü tüm durum. Şimdi tüm durum ne? Toplam öğrenci sayısı değil mi? Toplam öğrenciden seçeceğim. Kaç tane öğrenci var? 15 artı 10'dan 25 tane. Bizim istediğimiz ne? Erkek öğrenci olma olasılığı. Kaç tane erkek öğrencimiz var? 15. Direkt bu şekilde. 5'e böldüğümüz zaman 3 yapar. 5'e bölersek 5 yapar. Cevabımız 3 bölü 5. Üçüncü sorumuzda içinde eşit büyüklükte ve farklı renkte toplar bulunan bir torbadan kırmızı renkli top çekme olasılığı 5 bölü 17'dir. Buna göre bu torbadan çekilen topun kırmızı olmama olasılığı kaçtır? 17 tane topumuz varmış. 5 tanesi neymiş? Kırmızı. Diğer rengi bilmiyorum. Zaten kırmızı olmama diyor. Mavi olsun mesela. 17'den 5 çıkartırsak kaç yapar? 12 tane yapar. Yani geri kalan topun top sayısı da 12'ymiş kırmızı olmayan. Neyi soruyor? Topun kırmızı olmama olasılığı. İstenilen durum ne? 12 olmama olasılığı. Tüm durumumuz ne? 17. 12 bölü 17. 5 şık. 42 kişilik bir sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 2 bölü 7'dir. Yani toplamda 7'nin katı öğrencimiz var. 7K diyorum. Bunun 2 kat K'sı erkekse 5K'sı da 7K'dan 2K çıkartırsak kızmış. Şimdi 42 kişilik bir sınıf diyor. Yani 7K'sı 42'ymiş. 42'yi 7'ye bölersek kaç yapar? K buradan 6 gelir. Değil mi? Buna göre bu sınıfta kaç kız öğrencisi varmış? Erkek ne dedik? 2K dedik. Kıza ne dedik? 5K dedik. K'yı yerine koyarsak 5 çarpı 6'dan 30. A şıkkı. Arif Bey cep telefonunun 4 haneli bir kodu varmış. 1, 2, 3, 4. İlk 3 hanesini yazmış. Bunları zaten yapmış, yazmış. Bunlarla işimiz yok. Fakat son hanesini hatırlayamamıştır. Arif Bey'in ilk denemede son basamağını bilme olasılığı nedir? Şimdi son basamağını bilme olasılığı diyor. Ama bak burada dikkat etmemiz gereken yer ilk deneme diyor.
İlk denemede olması için mesela atıyorum sıfırdan değil mi? Sıfırda dahil sıfırdan 9'a kadar. Yani kaç tane sayımız var? 10. Atıyorum istediğimiz sayı 1 olsun. Şifre 1 olsun. Bunun 1 olma olasılığı nedir? Onu soruyor bize. İstenilen durum ne? 1 değil mi? 1. Tüm durumumuz ne? 0'dan 9'a kadar kaç tane sayı var? 1'den 9'a kadar 9 tane. Bir de 0'a eklersek 10 tane. 1 bölü 10. Direkt değişik. Şurası tam gözükmüyordu. Yukarıda verilen topların üstündeki rakamlarla oluşturulan iki basamaklı sayılardan rastgele bir tanesi seçildiğinde maddeler vermiş. İfadelerden kaç tanesi doğru olur demiş. Asal sayı olması imkansızdır diyor. Asal sayı olması imkansız değil. Niye? İki tane seçeceğiz ya, 17 olsa asal sayıdır 17. Onun için 1'i eliyoruz. 80'den küçük olması kesin olaydır. 80'den küçük. Çünkü 8 yok burada. 8 rakam olmadığı için en büyüğü 76 zaten. Kesin olaydır diyor. Doğru. Tam kare sayı olması imkansızdı. Tam kare sayı var burada 16. 4'ün karesidir. Bu da olmaz. Çift sayı olması imkansızdır diyor. Değil. Ha, 16'yı burada tekrar kullanabiliriz. 16 bir çift sayıdır. Onun için bunu da elediğimizde cevap A seçeneği. Arkadaşlar herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.